Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerikan Oyunlarından Hakan Arslan. Bugün Battlefield üçün yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. En son böyle bir enkazda mı kaldık, bir şeyler oldu, ne oldu bilmiyorum ama hadi bakalım. Ama geçen seferki bölüm çok manyaktı, onu söyleyeyim yani. Ama çok çok piç bir bölüm yani, çok çok piç yani harbiden. Çok piç bir bölüm ya. O bölüm böyle öyleyse bunu ben düşünemiyorum amına koyayım. Neyse hadi bakalım. <sighs> Şu an kaç F P S çekiyorum lan? Oha kaç? yüz on. Ve amına koyayım. Çok iyi lan. <laughs> Evet siktir et ya. Ah siktir, şimdi otuza düştü. Şimdi tekrar altmışa çıktı. Tekrar yüz ona çıktı. Aman sikerim. Şimdi ne yapıyoruz abi? Amaç ne ya? Abi adamlar çok kalabalık ya. Ben sikerim oynanı. Adamlar beni nasıl görmüyor? Ananı aklım çıktı bu oğlum. Aklım çıktı harbiden lan. <laughs> Zaten ben onları çoktan çözmüştüm oğlum ama eyvallah yine de. Ay siktir git. Amını yurdunu sikerim senin ha. Lan siktir git. Amına kodumun faresi. La ilahe illallah. Puşt. Ha, bok var sanki çekilmiyorsun. Amına kodumunun. Hayla öyle kapacak ha yavşak. Ananı siki. Bunlar bizden değil ki oğlum. Yarrağı yedik amına koyayım.
Hmm, bir deneyelim bakalım. Öldürme taktiği. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yanlış bir şeye bastım. Ay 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 al şunu. Ay ananı. Ananı becereyim. Annene vereyim. Amına koyayım çocuk. Öldük lan. Ben bir kere daha deneyeceğim. Ay, yapabilirdim aslında. Kolaydı da ben yapamadım. Karıştırdım bak, gene hata yaptık. Baştan başlarsa sikerim ölünü ha. Ha iyi. Şimdi şöyle gel bir abi. Burada neye basmamı istiyor ya? L M P neydi lan? Lan! Alsana amına kodumun çocuğu. Lan eğil. Nasıl silah lan böyle? İyileş, iyileş, iyileş. Oha ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Sikerim ananızı. Ananızı sikerim, rahat durun. Yine şarjı. Lan ne oluyor? İyileş. Eh. Ya efektler çok iyi ama bu kadar kum olması saçma amına koyayım. Amına koyayım, başka silah yok mu lan? Neyse şimdilik bu iyi. Tamam. Hadi bismillah. Yavşaklar İran halısını. Lan ne oluyor ananı sikeyim. Arkamda herif olmasın da. Abi Q'ya bassan yana kaysa iyi ya. Lan sıkıyorum sıkıyorum ölmez, sikerim bunların ölüsünde ha.
Evet. Oraya çıkamıyorsun. Nasıl çıkamıyorsun amına koyayım oraya? Şimdi gene çıkmasın karşıma. Ananı sikeyim. Bunlar bizden değil lan. Kaç kaç kaç. Ananı sik, ananı sik. Kaç kaç kaç. Bunlar bizden değil oğlum. Abi ne yapacağım? Yavrum ne yapacağım? Lan bir şey söylesene. Amına kodum. Flight. Ha tamam. Düşmanları temizle diyor. Yarrağı yedik amına koyayım. Hadi Blackburn yaparsın. Hadi Blackburn. Hadi oğlum. Hayır, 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 hayır bebeğim, hayır. Sakin ol. Lanet olsun böyle olmayacak ki. Sikiyim, her geçen sefer mermim azalıyor. Ananı sikim ne oluyor? Sniper'ın amına korum sizin amınıza korum lan. Lan. Ananı sikeyim, burada şey var. Hey! Orospu çocuğu. Olsun, ben gene de yapacağım. İnadım inat. Bu bölümü yapacağım. Her bölümde böyle abi. Yapacağım. Yapacağım amına koyayım. Allah cezanı. Zaten burada şeyim varmış. Gerizekalı. Pişlere bak sen. Pişlerin bombası var. Ananı sikeyim, o yeşil uşak ne? O yeşil ışık ne? Amına koyayım, ne oluyor? Ne oluyor?
Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Sikeceğim ama ya. Abi tam gözüme kestiremiyorum ki yavşakları. Sikerim böyle işi ya. Zaten bunun dürbün seviyesi çok kötü amına koyayım. Lan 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 delirdim mi? Öyle artık da amına koyayım. Oha oha yanındaymış herif. Amına koyayım, fare oraya okumuyor. Ay ananı. Sikerim lan, Türkçe konuşun. Var mı lan başka ölümüne susayan? Ananı sikeyim. Oraya tekrar çıkabilme şansın var mı abi? Yok mu abi? Ha, varmış lan, iyi iyi. Ne oluyor lan? Vallahi bir şeyler oluyor ama hadi bakalım.
Haydi bismillah. Otobüste ne işin var oğlum? Hadi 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 bebeğim. Hadi Black. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Hadi bebeğim. Hadi Blackburn. Aferin akıllı çocuk. Niye olmuyor lan? Heh. Silahım nerede?
Freeze, motherfucker hands! Holy shit! Blackburn! Am I glad to see you?
Ulan Matias.
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself. Come on, let's get the fuck out of here.
O da güzel. Kaldır elini orospu çocuğu. <laughs> Evet anasını sikeyim öyle bir sardık yavşak da. Matias değilmiş lan, Montez'miş bu.
Misfit, this is Misfit one three. I think I'm almost back at the staging area. I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
Ne yaptık lan? Arkadaşını vurana tolerans yoktur. Aynı Call of Duty'nin lafı amına koyayım.
I got the door, come on. Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, a coup in Iran. Sponsored by your friendly neighborhood P L R.
Ölmesek bari lan.
Hadi gelin lan. Gelin. Amına koduklarım. Gelin lan.
Shit. There's our ride.
Amına koyayım, sanki atom bombası attılar ya, millet anca enkazın altına çıkıyor.
R P G, nine twelve!
Bazuka mı? Hey! Bazuka Allah belanı.
Okay, let's go, let's go!
Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi oğlum.
I got you, brother.
Gidelim bu lanet yerden hadi. Çekil be sinek. Heh. Kaçabildik mi lan? Diğer dostlarımız da kaçmıştır inşallah. Ay ne bölümdü be. Ona lan. Going hunting ne amına koyayım. Ay, ay. İyi güzel eğlenceli bölümdü. Ay.
Stop me if this is incorrect. Farouk al-Bashir and the P L R seized power in Iran almost the same day as the earthquake. They become a threat. A few weeks later, we send in fifty thousand Marines to take them out. We go to war in Iran.
Is this a history lesson?
What part did you play in going after al-Bashir?
Ne amına koyayım.
Broad question.
Well, then I will narrow it down. Your first mission.
Initially, our role was to do B D A after airstrikes in the northern corridor of Iran.
Battle damage assessment. Why were you doing that?
It was procedure. We were looking for a high-value target Fast Air was supposed to hit.
So far as I can tell, you don't have a great history of following procedure.
Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins. She was an F eighteen pilot?
She? Don't know her.
As you went in, she took part in an airstrike on al-Bashir.
Vay, bu ne lan?
Hawkins, we just got raised to alert one.
Bu ne lan? Yüzbaşı Jennifer Colby mi?
Plans have changed. We're launching now. C A G says we're special today. We're not on station for some Whiskey Delta ground support.
Ne oluyor lan? Kadın mıyım lan ben?
Dask is gonna fill us in airborne, but we are flying a strike mission over Tehran into Mehrabad Airport. ELINT has sat images. They think they know where al-Bashir is.
En azından bari bir gidişat bir gitsin de öyle merak ettim.
So, get your fangs out, Hawkins. We're hunting big game today.
Harbi gidişatı merak ettim. Bakayım nasıl olacak. Ve ben harbi kadın mıyım ya?
That's pretty much it. There's Iranian bogeys in the air already. Pucker factor nine point seven.
Şu an ben yürütmüyorum arkadaşlar. Kontrol şu an onda. Abo bir de bu havada uçak süreceğim ben. Bir de kadın sürecek. Kadın pilot. Yüzbaşı bir daha buradan bakabiliyoruz mu? Siktir. Ne dedi? Yüzbaşı binbaşı, yüzbaşı mı binbaşı mıydı lan şey? Onbaşı kop K P L onu biliyorum da.
Farouk al-Bashir is about to have a really bad day. Okay, let's rock and roll.
Kadın mıyım erkek miyim çözemedim. Ananı sikeyim. Ellerim ince gözüküyor, demek ki kadınım. Evet, şu an kontrol bizde. Ee, evet arkadaşlar, e, şimdilik böyle diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, hadi bakalım.